Hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoda yine beraberiz. Bugünkü konumuz herkesin çok merak ettiği. Abi sen ne ödül maması kullanıyorsun? Abi ödül maması olarak ne veriyorsun? Abi köpekleri çalıştırırken ne veriyorsun? Biz ne ödül maması verelim? Cevabı basit. Ne ödül maması mı veriyoruz? Başlıyoruz. Evet, merak edilen ödül mamamız Tombik piliç salamı. Evet. Bütün o orta halli fakir fukaranın gidip evine alışveriş yaptığı marketlerden 8.95, yani 2020 yılının Haziran ayındayız. Bu salam 900 gram 8.95. Tavuk alsan yani ne bileyim daha şey oluyor. Bunu hangi tavuktan nasıl yapıyorlar 900 gram bilemiyorum. 8.95. Çok ucuz. Çok ucuz olduğu için ne yapıyoruz? Bir tane daha alıyoruz. Reklamını yapmıyoruz. Köpeğimize yedirmek için. Hatta çok ucuz diye bir tane daha alıyoruz. Ödül mamamız bu arkadaşlar. Ödül maması yok tavşan kulağı, yok gazaya, yok bilmem ne, yok şu, yok bu. İşte yok bilmem ne mamanın kıytırıklı bufalo etli, yok işte şu mamanın işte gergedan etlisi falan almayın. Boşa para vermeyin. Diyorum bak 900 gram 8.95. Al, adam döv. O derece yani. O derece. Job gibi. Al, gir. Yani ver köpeğe karnını doyursun abi. O ayarda bir şey yani. Ha 8.95'e bugün sen karnını doyuramazsın. Bak köpeğin bir öğünü olur bu. Ödül maması mı yapacaksın? Komple salamla mı besleyeceksin? Salamlı tost mu yapacaksın? Sen bilirsin. Malzeme bu abi. Bunun sosisi de var. Azıcık daha pahalı. Bunu nasıl yapıyoruz? Al gel oğlum kamerayı. Bunu yaklaş. Şöyle. Önce şöyle bir kesiyorsunuz. Buradan çıkarıyoruz. Kabuğunu soyuyoruz. Mis gibi salam. Fakir fukaranın öğrenci yemeği. Var burada. Öğrenciyken ben çok yedim abi bunlardan diyen arkadaş var. Ucuz abi. Yani neye göre ucuz? Alalım ödül maması dediğiniz şeylere göre ucuz. Anladınız mı? Adam koyuyor 50 gram dandirikten böyle böyle kurutulmuş minnoş minnoş 50 gram. Abi 9,5 liraya. Yazık günah. Paranıza yazık. Köpek bunu var ya bunu. Köpek bunu yani hiçbir şeye değişmez. Çok seviyorlar. Şimdi bunu abi böyle kare kare küçük küçük Doğrayacaksınız. Minik minik. Şimdi bunu normal mamasıyla eğer ki köpeğinizi eğitimlerde çalıştırıyorsanız kullandığınız mamanın içine böyle kare kare bunlardan koyup böyle cebinize koyarsanız köpeğinizi çalıştırırken arada da böyle salam verirseniz köpek çok sevinir. Yani veriyorsun kuru mamayı dayıyorsun hayvana, veriyorsun kuru mamayı dayıyorsun. Arada böyle salam çıkınca anam diyor ne geldi diyor hayvan. Yani bu eğlencelidir köpek için. Çok sevinir buna. Arada çıkınca böyle köpek çok hoşuna gider köpeğin. Onun için hep aynı böyle itici o kuru mamaları vermek yerine ödül olarak köpeğinize bunları verin. Şimdi ben bugün köpeklerime ödül olarak bunları vermeyeceğim. Ben bunu yavrularıma bayram etsinler diye vereceğim. Hepsi kapış kapış bunu yiyecekler. Biraz daha yaklaş. Şöyle salamımızı güzel kesim aşamasında arkadaşlarımıza nasıl kestiğimizi gösterelim. Küp küp abi böyle bir baş parmağın birinci boğumu büyüklüğünde böyle küp küp doğrayabilirsiniz. İsteyen böyle avucun içinde tutmak isteyen varsa şu şekilde biraz daha uzun şekilde de kesebilir. Böyle. Daha uzun da kesersiniz. Köpek buradan bıdıklayıp tutacak şekilde. Böyle küp küp kesin salamınızı. Evet, bunu keserken arada size bir müzik vereyim. Ben de o sırada salamlarımı keseyim. Evet, 3 tane 900 gram yani 2 kilo 700 gram salamımızı kestik. Siz tabii bunu mama şeklinde böyle köpeklere vermeyin. Ben yavrulara hadi bugün sevinsinler diye hem size ödül maması ne kullanıyorsun dediğiniz için bunu yaptım. Ödül maması olarak arkadaşlar öyle pahalı, paranızı boşa harcayacak abidik gubidik şeyleri almayın. Şunları alabilirsiniz. Doğal, organik, işte kuzu kulağıdır, işte dildir, bilmem nedir, bu, şudur budur, tendondur. Bu tarz şeyleri alıp bu çalıştırırken ödül maması olarak değil, köpeğin sağlığı açısından kemirmesi için neşeli kemirmelikler olarak köpeğinize bunu verebilirsiniz. Bunlar ödül maması olarak verilmez. Ödül maması köpeğin bir seferde yutup çabucak motive olmasını sağlamak için kullanılan bir sistem. Köpeğinize söylediğim gibi bu ucuz, insanların da beşerilerin de yiyebileceği sosis ve salamlardan alıp uygun şekilde verebilirsiniz. Söylüyorum, 50 gramı 15-16 lira. Bunun 900 gramı 8.95. Para değil. Onun yanında para değil. Evet, şimdi al kamerayı, yavrularımızı çıkaralım. Getirelim. Evet, yavrularımı açayım. Gelsin yavrularım. Vereyim. Ne haber lan? Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel.
Tamam. Üste başa bak, her yer çamur. Kız seni zilli. Gel. Hey! Ces çekil oradan. Evet, gelin bakalım bıdıklar. Gel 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 gel. Allah! <laughs> Yeah! Hücum. Lan ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Evet, gömüldüler. Param olsa da ben de yesem. Ye ye. Kız sen nereye gidiyorsun kız? Gel şuradan ye. Evet. Kaç saniyede bitecek bakalım. Gel. Ne yapıyor lan? Boğazında kaldı. Leş gibi olmuş. Evet, birazdan da zaten iki tanesinin sahibi geliyor. Bir tanesi gitti Erzurum'a. İki tanesini de İstanbul'a yolluyoruz. Biraz sonra. Akşamüstü onlar da gidecek. Evet, siz ödül maması olarak kullanabilirsiniz. Köpekleriniz görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Camış gibi yiyorlar. Yavaş ye kız, boğazında mı kaldı? Yavaş ye. <laughs> Allah. Hadi ye. Durum ortada. Arkadaşlar yiyebildiğiniz kadar yiyin. Yolda giderken kusarlarsa arabaya da alışkın değiller artık. Köpekleri alanlar düşünsün yani, sahipleri. Ben ne yapayım kardeşim? Biz video çekiyoruz yani, mecbur. Verdik. Sorarlarsa yedirmedik deriz ya. Karınları aç deriz. Siz gidince İstanbul'da besleyin deriz. Bak doydu. Obi-Wan Kenobi doydu. Gitti oraya çişini yapıyor. Her zamanki gibi halımızı da yavrularımızı çıkarır çıkarmaz halımızı koyduk. Ah, bitiremediniz değil mi? Evet, demek ki 2 aylık 5 tane köpeğe 2 kilo 700 gram salam çok geliyor. Fazla mal göz çıkarmaz. Yiyin. Bir daha bulamazsınız. <laughs> Şuna bak, köpeğe bak. <laughs> <laughs> Küp gibi oldular. Ye kız. Ye hadi al bir tane daha ye. Hadi. Allah aşkına kalmasın ya. Arkanızdan ağlar. Aç bakayım ağzını. Helikopter geliyor. O da nasıl bir şeydir ha? Aç ağzını helikopter geliyor diye. Yani insanın ağzına helikopter sokma çabası nedir arkadaşım ya? Aç ağzını, tren geliyor çocuğun. Aç. Hadi. Aferin sana. <laughs> Ohoho, göbeklere bak. Oğlum bu ne lan? Oy oy oy. Yiyin hadi yiyin. Çok aşırı da yağlı olmadığı için çok zarar vermez. Hani böyle çok aşırı yağlı bir şey değil. Yağlı ama o kadar da değil yani. O nedenle çok bir zarar vermez. Yani ishal falan yapmaz yani. Siz tabii benim gibi abartıp da bu kadar vermeyin. Biz biraz abarmışız yani işin açıkçası. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımız gelecek. Köpeklere işkembe videosu yapacağız. Kanalı takip etmeye devam edin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.